Merhaba Teknolog YouTube takipçileri, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bu videomuza farklı bir konsept, farklı bir tarzda video çekmeye karar verdim. Şu an için kaydını yaptığımız kameramızı iPhone beş S yapıyorum arkadaşlar. Bu arada iPhone beş S iki bin yirmi üç yılında da alınabilir mi, kullanılabilir mi? Başlığı altında zaten kamera ile ilgili bir video çekeceğim söylemiştim. Bu arada iPhone beş S kameramıza, yani telefonumuzun bin seksen p'ye otuz F P S olarak ayarlandı. Zaten en maksimumda o arka kamerası olarak. Oyunumuzda Drift, Kartrider Drift diye bir oyun zaten. Bu hem Apple'da hem de Android tarafında mağazalarında mevcut, ücretsiz indirilebiliyor. Şimdi öncelikle ben oyunu indirdim. Oyunun kurulumu yapıldı. Çok basit ama oyunu açmak, oyunu e, güncellemesini yapmak insanı çileden çıkartıyor. Kore yapımı bir oyun olduğunu gördüm. E, ama oyun keyifli, e, zevkli bir oyun. E, ben burada ayarlarını yaptım. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Settings'e girelim. Settings'te grafik tarafına geldiğimiz zaman Driving F P S limiti ile Lobby F P S limitini yüz yirmi F P S'e çıkardım. Ancak telefonumda bunu açmadım. Sadece sizlere göstermek bağlamında ve bütün ayarları da maksimuma, yani en yüksek seviyeye getirdim arkadaşlar. Şimdi hemen dilerseniz hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım. Değerli dostlar, hemen Quick Match diyoruz. Ben biraz oynadım. Oyun keyifli. Yani vakit öldürmeye e, keyifli bu oyun. E, Zaten bu tarz oyunlar daha öncesinde yıllarca e, olan oyunlar. Ama karakterler, ne bileyim, ortam, atmosfer gayet güzel yapılmış. Ve online oynanan bir oyun arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza şöyle başlayalım. Şu start'a verelim. Gel, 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 gel. Şu anda kaçıncı gidiyorum? Ee, ben oyunun yorumlarında çoğu kişi oyunun açılmadığıyla ilgili bir şeyler yazmış. O yüzden de puanları düşük e, yazmışlar. Ama ben öyle herhangi bir şey görmedim. Dediğim gibi açılması vakit alıyor. Gerçekten de insanı çileden çıkartıyor. Bir de müzik koymuşlar dıttırı dıttırı. Aynı müzik çalıp duruyor. Ee, onu e, demo, yani ilk açılışı geçmeden maalesef kapatamadım. Ama daha sonra e, azmettim ve kapattım. Şu anda ikinciyim. Dediğim gibi buradaki amacım telefonu, Allah gitti. Lan bir, bir de arkadan vuruyorlar. Ana! Buradaki amacım telefonu, e, yani Poco'daki e, Poco'yu denemek değil ya da oyunu denemek değil. Amacım iPhone beş S kamerasıyla çekimi nasıl yaptığımı sizlere göstermek. Bu zaten şu anda siz bunu izlediğinizde E, bu şekilde izleyeceksiniz. Herhangi bir farklı bir kamera vesaire kullanmıyorum. Sadece e, şu anda sesimi, yani benim sesimi, mikrofonunu arkadaşlar harici yaka mikrofonu kullandım. Daha iyi olsun diye. Bir dur dur daha kaliteli ses alsın diye. Şu bir kapattı. Hemen şöyle bir şunu da zırh yapalım. Bak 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 bak. Ön tarafa atmış la ana. Attım bir tane. Bir tane de kendime koruma yaptım. Bir de kuş yaptım. Gerçekten de keyifli oyun. Olur mu ya? Üçüncü oldum ya. Orada duvara tasladım. Gerçekten de zorlandırıyor yani. Bir tane daha açalım. Ama oyun keyifli. Kesinlikle indirin arkadaşlar. Telefonunuz e, eğer teknoloji yani hız olarak izin veriyorsa mutlaka indirin. Bak ya bana vura vura gidiyor. Ana. Ya oğlum. La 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 la. Ha, tüh. Yoldan çıktık. Ah, aslında sırf oyun için bile video çekilirmiş. Oyun gerçekten de hoşuma gitti. Ah işte adam öyle bombalarlar. Ya. Ya. Ey yavrum ey. Siz kimle dans et lan gitti lan. Siz kimle dans ettiğini sanıyorsunuz? Bak lan nasıl geliyor yerin altından. Ana. Tüh. Çarptı bana pislik ya. Mikrop herif. Bir tanesini bombaladım bakalım. O aldı la. Tüh. Gerçekten ona verdi. La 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 la. Neyse döndüm. Hah verdi. At. Püh, Allah o da bana attı la. Bir de arkadan ana altıncıyım la. Git yürü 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 yürü. La bas la bas, turbo turbo turbo. Yok mu turbo? Yedinci oldum abi, çok zor. Gerçekten arkadaşlar. <laughs> Vallahi ah nitro.
Ya. Hadi koş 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 koş. Aa! La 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 la. Lan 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 lan. Tüh ya, yedinciyim ya. Berbat. Şimdi oyunda bir de garaj var. O, bu garaja şöyle tıklayalım. Arabaları burada seçebiliyorsunuz. Şu arabayı kapatayım. He, şunu alayım bir. Ee, aksesuar lastik olarak şunu alayım. Şu güzel. Nezon diye bir şey var. Işık. Başka, başka da bir şey yok. Gel şuraya. Evet. Adamı değiştirmeyeyim. Arabayı değiştirek bakalım. Belki daha iyi olur. Abo! Nasıl çıkıştı öyle öyle? Ha? Vay, kurtardım ha. Lan mıknatıs verdi. Mıknatıs la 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 la. Yahu yavaşlatıyor. Arkaya muz kabuğu attık. Ta Allah senin bildiği gibi yapsın ya. Gel şuraya. Erken bastım neyse. Hadi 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 hadi. Şuradan bir tane bir şey al da. Allah Allah. Ya. Ah. Ya burada kolay hızlı gitmek ya da düzgün gitmek değil. Ah. Hadi hadi son tur. Al bir şey. Ha, bir tane daha bir şey aldı. Ama bak ben shift aldım. Shift, yani koruma aldım. Niye öyle yaptı? Heh. Her kime gönderdiyse Allah razı olsun.
Git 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 git. Hadi az kaldı, az kaldı. İşte budur. İşte budur. Birinci olduk. Teknolog YouTube kanalı birinci oldu. Bir de arka kuş sesi koymuşlar. Evet, oyun benim hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi? Kayıt sizin hoşunuza gitti mi? iPhone beş S'te yaptığım kamera video kaydı hoşunuza gitti mi arkadaşlar? Yorumlara mutlaka sizleri de bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Burada kapatıyoruz. Esenlikler diliyorum.